Konnichiwa millet, hoş geldiniz hepiniz. Bugün Türkiye ile bir seri yapmaya karar verdim ben. Türkiye ile bir komünist veya faşist yoldan gidip bir küçük seri yapacağım. Ya bu seride daha çok Sovyet karşıtı ya da direkt Alman karşı oynayacağız. Tarafsız ya da Allies'e katılmayı düşünmüyorum. Belki Turan'ı kurabiliriz bendeki <laughs> modlar sayesinde direkt Sovyetler Birliği'nin bütünlüğünü alıp. Türkiye ile yeni bir seriye başlayacağım dediğim gibi bu yüzden de. Kanalda bir iki seri yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. İspanyol İmparatorluğu kurmaya çalışmıştık ki galiba kuramamıştık, çok hatırlamıyorum. 15'er dakikalardan oluşacak böyle küçük videolar yapacağım. Ayrıca birkaç modumuz da var. Belki o modlar modsuz yaparım. Biraz da rehber tadında yapmaya çalışacağım. Yani daha çok ulusal ağaçlar üzerinden rehberlik yapmaya çalışacağım. Rehber videosu tadında olacak. Buraya gitmemiz gerekecek ileride. Önce mentor yapmamız lazım ondan öncelikle. Türkiye'nin ulusal odağı biraz karışık. Aslında karışık değil. Fazla odak var ve uzun. Abartısız bir şekilde çok uzatmışlar. Osmanlı yolu çok çok zor ki saçma. Demokrat Parti'den Osmanlı'ya geçmek aşırı saçma olmuş. Ki o yüzden Osmanlı yolunu hiç sevmedim. Osmanlı yolunu değil, Osmanlı yoluna giden yolu sevmedim. Onun dışında şuradakiler güzel. Yani buradakiler gene alternatif Türkiye için gayet güzel. Ya da tarafsızlık için de fena değil. Ki bu fokus gerçek bir tarafsızlık fokusu. Çok uzun çünkü. Onun dışında sıkıntı. Montreux'u alacağız. Boğazlar Sözleşmesi bildiğiniz üzere. Böylelikle buraya ordu sokabileceğiz ki ilerleyen zamanlarda büyük bir ihtimalle bir Yunan fethimiz olacak ki benim bazı modlarım var. Onlarla beraber çok hızlı olacağını düşünüyorum. Ben çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hızlı bir şekilde şey yapmaya başladım. Orduyu ayarlamaya başladım. Türkiye'nin başlangıçta güzel bir ordusu var. Çok çok iyi bir ordusu var. Aslına bakarsanız. Ancak bu orduyu kime göre iyi, niye göre iyi derseniz Roma, ya Balkan ya genel olarak iyi. Çek ordusuna göre, Polonya ordusuna göre güzel. Ki Polonya ve Çek ordusu da kötü değil. Hatta Romanya ordusu da kötü değil ki bana sorarsanız en kolay ülke Romanya. Özellikle bir oyuncuysanız direkt Macar'ı işgal edebilirsiniz. Bu adamın manpower şeyi var. Sen değil hocam, sen değil şu. Böyle bir debuff'ı var. Rahat alabilirsiniz bu adamı savaşta. Özellikle cephe savaşında adamın manpower yok çünkü. Türkiye ile genellikle ben her zaman Super Rare Firepower doktrinine gidiyorum. Grand Battle'da gidebilir. Fena bir şey değil. Güzel. Tavsiye edilebilir. Yatırım tavsiyesidir. Gerçekten güzel. Genel olarak ama Yatırım olarak ilk başta sanayiye ve politik power'a yatırım yaparsanız sizin için daha iyi olur. Yatırım tavsiyeniz, yatırımınızı sanayiye yapın. Genellikle daha çok işe yarıyor. Ayrıca ne yapılabilir, ne yapılabilir? Yani İstanbul'da bir sivil faktörü yapılabilir. Aslında sivil faktörden önce bizim buraya çok fazla kaynaklarımız gelecek. O yüzden genellikle ya telefonu sessiz alsaydım keşke. Buralara bazı yerlere sivil faktörü, ne sivil faktörü? Yol yapabiliriz. İstanbul, İzmit, Ankara gibi başlı yerlere yol yapılabilir. Ancak bunu ilerleyen zamanlarda da yapabiliriz. Şu anda ben sivil fabrikaya yatırım yapmak istiyorum ki daha rahat yol yapalım. Çünkü Türkiye'nin sivil fabrikası çok kötü. İzmir ve İstanbul'u fullerseniz işinize yarayabilir. Özellikle coğrafi olarak ki İzmir'i kaybedeceğinizi sanmıyorum herhangi bir savaşta kolay kolay. Çıkarmalar çok zor olmuyor o yüzden. Bu birazcık hazırlık olacak. O yüzden de çok fazla videoyu zaten kesmiyorum normalde. Kesmeyeceğim de. Yani genellikle uzun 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 vadeli olacaktır diye düşünüyorum Türkiye. Şu hemen Sovyet sınırına askerleri göndereceğim. Üretimimizi ayarlayalım. Abi uçak üretimi vermek çok önemli aslında. Ancak o kaynak yok bizde. Top ve tüfek şeyi vereceğiz. Daha sonra da gelecek fabrikalarla beraber nasıl bir şey yapabiliriz? Bu arada biraz konvoy üretsek fena olmaz. 20 konvoy çok az. Gelecek fabrikalarda şey yapmamız mantıklı. Bu arada bir saniye ben bir şey unuttum. Hemen dementi şeyleri yapalım. Ama Milli Emniyet Hizmeti'ni kurup Kürt isyanı var biliyorsunuz. Bu çok sıkıntı. Nasıl bir yerdeydi o? Şurada. Burada gördüğünüz gibi yükselecek burası sürekli. Ya Sovyetler Birliği'nin hiçbir zaman saldırdığını görmedim ki saldıracağını sanmıyorum. Bu birlikler bu arada acı çekecek büyük ihtimalle burada. Yani çekecek, onu yapacak bir şeyimiz yok. Uzun bir süre tarafsız kalınabilir Türkiye ile. Bu arada hemen Fevzi Çakmak Paşa'mıza verelim. Yanlış hatırlamıyorsam Mareşallerimizde aynen. Komutanlarımızdan Fahrettin Altay tabii ki de. En mükemmeli. Buraya da Kazım Orbay değil de. Gerçi Kazım Orbay'ın savunması falan değil. Ki hareket hızı da güzel. Planning speed de güzel. Bizim işimize yarar. Hızlı bir şey aldım. Bu arada yanlış screenshot aldım. Ya şu telefonu da bir sessize alayım da. Kaç dakika olduğunu gerçekten bir gram bilmiyorum. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağım. 10 dakika boyunca telefondan bakacağım. Zamanla 22 dakika geçeyim falan bırakırım şeyi. Milli Emniyet Hizmetimizi kuralım şimdi. Buradan hemen Integri Ajans'tan. Abi anti partizan gitmeniz lazım Türkiye için. Yani yoksa sıkıntı. Çok sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Yani o her türlü işinize yarıyor sizin.
Hani aslına bakarsanız yani yapılabilecek beklemekten başka bir şeyiniz yok. Politik power çok lazım bu arada. Atatürk'ü emekli edeceğiz ilk aylarda ki ya sıkıntıya sokmasın ülkeyi de. Ülkeyi de çok politik puan yiyor çünkü öyle yaparsak. Bakacağız, o çok sıkıntı değil Türkiye için. Hemen ajanlarımız gelsin. Ha, gelmiş. Buradan Ruzi Nazar'ı seçebiliriz. Ruzi Nazar'ı seçebiliriz bak. Sabotaj ve capture şeylerin artısı var. Abi hemen geldi. Gördüğünüz gibi Sovyetler Birliği hiçbir şekilde saldırmadı. Saldırma olasılığı aşırı düşük. Abi biz sağcıyız, sağ yola gideceğiz buradan. Nuri Ruzi Nazar'ı seçebiliriz. Bunun Kazakistan'da olduğunu bilmiyordum ben. Öğrenmiş oldum. Ya, Sovyet asıllı Almanya'da da görev yaptığını hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam burayı seçecektik. Aynen. Böylelikle de sınırlarımızı doldurmuş olduk ordularımızla beraber. Burada ordu tutmanın daha fazla bir anlamı yok. Sosyalizme gideceğiz çünkü yani zor olmuyor çünkü faşist yol Türkiye için. Almanya gibi bir müttefik zaten burada yok ediyor Sovyet'i. Yani yok etmesi zor aslında. Sovyet eğer iyi bir taktik yaparsa. Genellikle itiyor ama. Bu yüzden de çok fazla tavsiye etmiyorum. Faşizm, komünizme geçmenizi ilk başlarda oynuyorsanız Türkiye ile ki bir görün Almanya'nın neler yaptığını, ona göre taktik kasabilirsiniz. Ordular burada acı çekiyor bu arada. Hemen Secret Police'i alalım. Release Nation değil. O da yapılabilir bu arada. Secret Police almanız her zaman daha iyidir. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde düşecek. Ayrıca biraz ajanlıkta kastığınız zaman sıkıntınız gidecektir. Politik power harcamayacağım. İlk başta iki tane almayı düşünüyorum sadece. Birincisi belki Mümtaz Ökmen. İkincisi Şükrü Saraçoğlu. Üçüncüsü Hilmi Uran olacak bizim için. En kıymetli isimler bunlar bizim için. Özellikle Hilmi Uran. Arkadaşlar politik power'a Türkiye'de çok ihtiyacınız var. Türkiye politik power olarak aşırı kıtlık çekiyor. Yapması gereken çok fazla fokus var. Donanmayı da birleştirelim İstanbul'da. <clears throat> Bu arada Yunanistan Türkiye'den donanma olarak bir tık daha iyi. Gerçi bizde heavy ship var ya. Yo yo yo, kesinlikle Türkiye daha rahat, daha rahat. Ama yani Türkiye'nin, ya Yunan'ın donanması da fena değil gerçekten. Hiç fena değil. Abi biz her zamanki gibi.
Yani genel olarak baktığınız gibi skill'leri daha güzel. Yani skill daha iyiyse onu seçmeniz daha mantıklı. Ha, darbe yapacaksınız ülkede, o başka, hiç <laughs> yatırım tavsiyesi değil darbe bu arada. Sivil fabrikalar yapmamın sebebi ilerideki zamanlarda yaklaşık 4-5 tane de yani bol bol askeri fabrika gelecek ki Türkiye'yiz yani çok kasmak sıkıntı olabilir mi? Yani power sıkıntımız olacak zaten. Onları halletmemiz lazım. Ayrıca özellikle anti partizandan gittiğimiz için sivil fabrikalarımız zarar görecek. Türkiye'de genellikle bunları yaparsanız siz daha rahat edersiniz. Ajanlık kasmak aşırı bir yatırım tavsiyesi Türkiye'de gerçekten. Çünkü Kürt isyanları çok kötü. Bu oyunda bu DLC ile oynadıktan sonra zamanı gerçekten rahat anlayabiliyorsunuz ne kadar sıkıntı olduğunu. Bir şey yapamıyorsunuz çünkü bir yerden sonra. Bu arada yol yapmayacağım buralara hiçbir şekilde. Çünkü kaynaklar burada çıkacak. Özellikle İzmir, İzmir, İzmit gibi yerleri daha sonra hemen yollarını yükselteceğiz. Çelik gelecek buralarda. Ankara'yı yükselteceğiz. Çelik kaynağı için çelik kaynağı çok önemli bu oyunda. Her şey çelik yapılıyor. Neredeyse her şey çelik yapılıyor. Early Mobilization ilk başta geçmeyi düşünmüyorum. Belki sosyalist olursak direkt var ekonomiye geçebiliriz. Early ekonomi yani çok bir şey değişmiyor. Bir iki fabrikayla kurtaramazsınız bu ülkeyi. O yüzden daha fazla yatırım yapmanız daha iyi olur. Yani baktığınız zaman Türkiye genellikle güzel bir ülke. Başlangıç olarak Romanya daha iyi Türkiye'den. Çünkü Türkiye bir tık sıkıntı. Ya özellikle yeni DLC'den sonra. Sosyalizm yolu var, faşizm yolu var. Yanlış bir yola giderseniz sıkıntı olabiliyor. Bu arada İspanyol İç Savaşı çıktı. İspanyol İç Savaşı'nda Cumhuriyetçilerin kazandığını ben oynadığım hariç hiçbir zaman görmedim bu arada. Çok kötü, gerçekten kötü savaşıyorlar. Buradan ikinci olarak Şükrü Saraçoğlu'nu alacağız. Bu arkadaş alınabilir. Kazım Özaltmış. Gerçi arkadaş demek ki hitaben çok kötü oluyor ama alınabilir. Halid Edip adı vardı ileriki zamanlarda olabilir. Bu arada İsmet İnönü otomatikman geldi bize. Ki İsmet Paşa gerçekten güzel bir bonuslara sahip. Şükrü Saraçoğlu'nu hemen alalım. Buradan iki yolumuz var. Bu kısım, bu kısım. Sadabat Paktı'na gidebiliriz Hatay için. Buna gerek var mı? Var. Aslında Hatay'ı alabiliriz ama bunu ilerleyen zamanlarda yaparız. Öncelikle sanayiciler arkadaşlar. Türkiye sanayisiz bir yere giderse çok kötü oluyor. Burada gördüğünüz gibi altı ok geliyor. Cumhuriyetçilik, laiklik, popülizmi hatırlamıyorum. Milliyetçilik ve reformizm, bu da yanlış hatırlamıyorsam inkılapçılık oluyordu. Burada bizim gideceğimiz yola bazı supportlar oluyor. Bak gördüğünüz gibi stability veriyor ve yani tarafsıza destek veriyor. Bazı fokuslar gittikten sonra sosyalizm yolu gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam ismi farklıydı. Sosyalizm ve faşizm boost'u verecek bize.
Genel olarak Türkiye'nin durumu bu şu anda. Gelecek yatırımlarımızı yapacağız bu bölümde. Neler yapacağımızı karar vereceğiz ki verdik. Bu arada İstanbul'u kesinlikle anti-air döşeceğim. Air Force'umuz olmayacak çünkü bizim. Türkiye ile hiçbir zaman hava kuvvetleri kasmadım. Ki bir 30-35 tane uçak kasılabilir Yunan Savaşı için. Yunanistan'ı işgal etmek bu oyunda en kolay oyun. En kolay savaş. Çünkü Yunan'ın askerleri hep burada oluyor. Bir, Atina'da ya da burada maksimum bir birliği oluyor ve genellikle buralara asker diziyor. Ve ben bazen de Selanik'te bir asker dizini gördüm. Çok önemli değil. Yani yatırım olarak, yani ne yatırım olarak çıkarmayı şu 3 bölgeye atarsanız 4-5 bölgeye attığınız zaman Yunan biter. Askerleri burada çünkü. Daha sonra size tavsiyem direkt yok etmeyin. Biraz savunmada kalın. Adamlarını bitirsin. Siz daha az kayıp verin. Hem manpower'ınızdan asker gitmesin. Daha sonraki çıkarma, ilk çıkarma buraya. Her zaman buraya. Çünkü buradaki askerlerin yukarı çekmesi gerekiyor. Buradaki askerleri kurtarmak için. Daha sonra Atina, Korintos ve şu bölgelere çıkardığınız zaman Yunanistan bitiyor. Çünkü hiçbir yani şey kalmıyor. Yatırım yapabileceği bölgesi kalmıyor. Fabrikaları gidiyor bu adamın. Bu adamın iç taraflarda çok az fabrikası var ki olan fabrikalar bir işe yaramayacak çünkü Atina gitti. Gibi gibi sebeplerden dolayı Yunanistan daha hızlı düşüyor. Ki bazen düşmüyor. Yani direkt düşürmek istiyorsanız direkt Girit'e de bir iki çıkarma atıp düşürebilirsiniz. Yani diyorsanız ki ben manpower kaybetmek istemiyorum. Buraları çıkarmayı atın. Askerlerine paket atın. Öyle öyle ilerleyin. Yani Türkiye'nin kolay tarafı da bu. Gerçekten kolay o yüzden Türkiye. Bu arada submarine filosu basacağım ben ilerleyen zamanlarda. Hemen şuraya gidelim. Bak mükemmel bir politik power'ımız var şu anda. Ama bu bitecek. Bu çok yakın bir zamanda bitecek. Bunu yapmayacağım. Gerek yok. Bu arada şey kurma şeyi vardı bende. O yüzden yapabiliyorum. 300. Abi bunu almamız lazım. Bakın 2 military. 1 military etti 3. Artı 1 4. 4 military sadece politik power'la yürüyor. Mükemmel bir nimet. Ayrıca çelik kaynağı gelecek. Kürt isyanlarımız bitecek yavaş yavaş. Türkiye o yüzden güzel. Free trade şu anda. Sivil kaynak değil, sivil fabrikanın da gelmesi lazım aslında şu anda. Bize normale göre biraz daha az geliyor. Bu arada bir 3 dakika daha video devam edeceğim. Ondan sonra ilk bölümü bitireceğim. Abi yatırım yani Türkiye'de ilk yapacağınız şey yatırım bu arada. Yol yapmanız sizin için işinize yarayabilir ilk başlarda. Çünkü Türkiye kaynak olarak çok güzel bir ülke. Özellikle yani şunu rahat söyleyebilirim, kaynak olarak aşırı potansiyeli var. Ve bu potansiyeli kullandırtıyor kendinde. Yani süper gerçekten. Ki manpower sıkıntımız da bitiyor yavaş yavaş. Bu arada şu modu kullanmayacağım büyük ihtimalle, açtım ama. Ya puppet'ımız olursa puppet'ı annexlemek için kullanacağım. Yani modlu abi, modlu oynamak daha zevkli.
Emirleriniz?
Bu arada şöyle birlik sembollerimizi ayarlayalım. Şöyle. Ya bu arada şöyle yapabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakacağım. Ancak yok şu anda. Ordu kasabiliriz. Bu arada şuradaki orduyu normalde silerdim şunları. Yani gerek yok silmeye. Bunları kıyı savunması olarak kullanacağım ama Kazım Orbay'ı kullanmayacağım burası için. Hatta şunu şöyle New Theater atacağım ben direkt. Kazım Orbay yerine savunma olarak düşük İzzettin şey değil. Çalışlar değil. Bak şu komutan verilebilir. Artı olarak ne alıyor? Ambusher alıyor. Çok güzel. Çin'e bu arada şey göndereceğim. Ateşi göndereceğiz. Çin ölümüne saldırıyor çünkü genellikle. İşimize yarar bu yüzden. 300 politik power'ımız gelmiş. Abi bunu bir alalım şimdi. O kadar güzel artılar veriyor ki bu gerçekten Türkiye'nin kalkınması için efsane artılar veriyor. Atam gidince bir tık sıkıntıya düşüyoruz ama özellikle stabilite olarak. Ya atam koruyor şu an ülkeyi tamamen. Atatürk'ün başaramadığı tek şey büyük ihtimalle bazı insanları tamamen yok edememek oldu. Ne yazık ki. Hainleri ülkenin içindeki. Şimdi buraya gidilebilir. Buraya da gidilebilir. Buraya gidebiliriz. Önce Hatay'ı da alabiliriz. Ben öncelikle Hatay yoluna gideceğim arkadaşlar. Yani komünizm yolunu her türlü gideriz. Öncelikle ya zaten biz sonradan dahil olacağımız için çok kasmamıza gerek yok komünizm şu anda ki 30 olduğu zaman komünistler SA deyip ülkeyi zaten yönetimini alıyorlar. O yüzden rahatız. Abi silah üretimimiz fena değil bu arada. Biraz daha iyi olabilir ama. <clears throat> İki sivil fabrikamız gelmiş. Şunlar bir bitsin. Yollar çok değerli bu arada ya gerçekten. Defans kasmayacağım şu anda. Ya bizde birileri olabilir. Çok sıkıntı değil. Ya çok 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 sıkıntı değil. İlerleyen birin ikinci ya da üçüncü bölümde kasabiliriz ajanlığı. İşimiz o zaman yarayabilir. Turan'ı kuracağım bu arada. Stalingrad istiyor, Pamir istiyor, Amotan istiyor. Ya Almanya'ya bir toprak vermeyip direkt bütün Sovyetleri alıp kuracağım. Yani zaten modlu oynuyoruz. Çok aşırı tarihselliğe gerek yok bence. Peki Türkiye yani kurulabilir, niye olmasın. Bu arada şuradakileri çekelim de. Burada çünkü bir sıkıntımız olmayacak. Bir dakika Sadabat'ı alalım bir. Komşulara saldırmayı düşünmüyorum. Bunun için ne lazımdı bize? Tamam. Sadabat'ı yaptık, bakalım ne olacak. Hemen buraya gidelim bir Fox'a. Bir videoyu yavaştan kapatalım.
Ve arkadaşlar Türkiye ne yazık ki Atatürk'ünü kaybetmeye başlıyor yavaş yavaş, yanlış hatırlamadıysam. İlerleyen bölümlerde Atatürk'ün kaderini belirleyeceğiz ne yazık ki erken emekli edeceğim ben. En iyisinden. Ölmesini istemiyorum şahsen gözümüzün önünde. Böyle alabileceğimiz bir şey var mı diye bakacağım ama yok galiba. Abi o zaman bunu alabiliriz. Bu popülizm güzel ama şu anda yatırım yapacağım daha çok. O zaman videoyu burada bitirelim. İlerleyen bölümlerde Türkiye'de daha fazla yatırım yapacağız. Türkiye'nin askeri gücünü 60 birliğe çıkartıp genel olarak savunmaya çekileceğiz. Almanlara karşı. Özellikle birlikleri 20 combat width yapıp çıkarabilirsem 5-10 tane 40 width'lik piyade çıkaracağım. Ondan sonra da Almanya'yı rahat rahat savunuruz. En kötü İstanbul'a kare dikeriz. Burada savunuruz. Yani buradan geçemez Almanya. Six'e geçemez yani, öyle diyeyim. <laughs> O zaman videoyu burada bitirelim. Bir dahaki ilerleyen videolarda da Türkiye'yi geliştirmek üzere videolara geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayonara.